Şimdi ben buradaki halkı olarak önce Cumhurbaşkanlığı, Adalet Bakanlığı'na ve bütün savcılara göreve davet ediyorum. Buradaki usulsüzlüğü ortada kalkacağına kesinlikle eminiz, adalete güveniyoruz. Bu savcıları herkesi göreve davet ediyoruz. Ben bu muhtarın da özellikle bu yaptığı usulsüzlükten dolayı her şeyi düzeltecek. Ondan sonra bu muhtarın da görevden ihraç edilmesini biz talep ediyoruz. Gereken de yapılmasını da istiyoruz. Çünkü artık yeter, buraya kadar geldi. 150 yıldır sürekli bu zulüm devam ediyor. Bunlar sürekli bu devam ediyor. Yoksa kan dökülecek.
Yoğunburç Köyü, Karaköprü ilçesi ve Sayburç mezrasıyla beraber biz köylüler olarak tapu güncellemesi köyümüze geldi. Tapu güncellemesi tarihinde bu bilirkişi heyeti belirlerken, şimdi belirleme esasında bilirkişilerin biz daha önce yani kendilerinin bazılarına güvenmediğimiz aşikardı. Yalnız ilken bunların bir kendine devletimiz yani bunlara bir görev vermiş. Biz de bu görevi önceden yani bunların yaptıklarına itibar etmediğimizi hemen öne sürmedik. Sürmedik. Sonra bunlar güncellemede tatlı dillerle işte biz güzel şeyler yapıyoruz, hiçbir probleminiz kalmayacak. O bu kelimeleri kullanıyorlardı. Biz de güvendik. Sonra askı geldi. Askıda bazı yolsuzluklar oldu. Askının bazı projelerin bazı krokileri içinde alınarak askıda komisyon gelirken komisyonu bile saklayacak bir şekilde normalde şeffaf ve düzgün yapılması gerekiyordu. Mesela normalde köylü hemen yani bir kadrosu veya da bir dairenin, bir kurumun bütün kanunları bilmez ki. Sadece orada mesela muhtar var, bilir kişi var. Bilir kişi de muhtar bunların kanunu yollarını bilir. Bu bildikleri yolları ne kendi vatandaşlara söylediler ne de kimseye gösterdiler. Biz de tabii ki bilmiyoruz. Burada bir yolsuzluk yapmışlar. Muhtarın ve bilir kişiler birbirinin arasında köyün ortak malı 700 donma yakın köy ortak malını birbirlerinin üzerine parçalamışlardı. Ve biz köyde öğrenmedik. Bazıları buraya gelip bir şeyler hafifte öğrendiler. Ve sonra biz geldiğimizde burada öğrendik ki peyderpey bir günde öğrenmedik. Bir gün, iki gün, üç gün az azar azar çıktı. Biz burada mamurlara şey yaptık. Ondan sonra biz siliyoruz. Sileceğiz. Artık biz de bunlara güvenmediğimiz için bugün buradayız. Artık biz bunlara güvenmiyoruz. Yani bu bilir kişi heyeti gidip and içmemiş mi? And içtiği bir adam bir daha köylülerin neden birbirine bırakıyor? Neden düzgün yapmıyor? Bugün sen bir bilir kişisin. Sen yedi eminsin. Sen benim de yedi eminim sen. Sen kendi kardeşin de yedi eminsin. Neden yani neden böyle yapılıyor? Ondan sonra bu neticeden dolayı köylüler hepsi birbirine kışkırtıldı. Yani sıkıntı büyük. Biz yetkililerin, valimizin, kaymakamımızın bu konuya el atılmasını, bu güncellenmenin durdurulmasını, bu bilirkişilerin yaptıklarını hiçbirini kabul etmiyoruz. Bilir kişiler bazıları da bu işin içinde diyor ki bu işler yapılınca bu ortak mallar birbirine paylaşılırken biz bunun üzerinde yoktuk.
Urfa'nın Karaköprü Yoğunburç Mahallesi'nde yapılan tapu kadrosu güncellemesinde Yapılan usulsüzlük özellikle muhtar ve yandaşları bilir kişilerle beraber köye fitne, fesatlık ve köyü birbirine bırakmışlardır. Bunun için devletimizden, tapu kadrosundan, yetkili kişilerden gereğinin yapılmasını arz ediyoruz. Yoksa köyde kan gövdeye götürecektir. Köy 4 kişinin değil, 500 kişi köyde yaşıyor. 500 nüfuslu bir köydür. 5 kişinin üzerine toplam tapu dışı kalan hazine arazisini 5 kişi üzerinde yapılmıştır. Özellikle muhtar ve yandaşlar.